Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İsrail, ABD'nin Kudüs hamlesine karşı çıktı. Değerli izleyenler, İsrail Başbakanı Naftali Bennett, ABD'nin Kudüs'te Filistinlilere hizmet verecek konsolosluğunu yeniden açma planına ilişkin, Kudüs'te Filistinlilere hizmet edecek bir ABD konsolosluğuna yer yok. Kudüs, sadece İsrail'in başkentidir dedi. Başbakan Bennett, Dışişleri Bakanı Yair Lapid ve Maliye Bakanı Avigdor Lieberman, yıllık bütçenin meclisten geçmesine ilişkin ortak basın toplantısı düzenledi. ABD'nin Kudüs'te Filistinlilere hizmet veren ve 2019'da kapatılan konsolosluğunu yeniden açma planına ilişkin soruya Bennett, Kudüs'te Filistinlilere hizmet verecek bir ABD konsolosluğuna yer yok. Kudüs sadece İsrail'in başkentidir. Konumumuzu tutarlı, sessizce ifade ediyoruz ve umarım anlaşılmıştır ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanı Lapid ise ABD'nin konsolosluğu işgal altındaki Batı Şeria'nın Ramallah kentinde açmak istemesi halinde buna ilişkin herhangi bir itirazlarının olmayacağını dile getirerek Kudüs'ün egemenliğinin sadece İsrail'e ait olduğunu iddia etti. Eski ABD Başkanı Donald Trump, ülkesinin Tel Aviv'deki İsrail Büyükelçiliğini Kudüs'e taşıdıktan sonra 4 Mart 2019'da Filistinlilere hizmet veren Kudüs Başkonsolosluğunu kapatmıştı. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Mayıs ayında Ramallah'ta Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'la görüşmesinde Washington'ın Filistin'le ilişkilerine bakan Kudüs'teki konsolosluğun yeniden açılacağını duyurmuştu. Blinken 13 Ekim'de İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid ve Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Abdullah bin Zayed El Nahyan'la Washington'da düzenlediği ortak basın toplantısında Kudüs'teki konsolosluğun açılması planını devam ettireceklerini belirtmişti. İsrail Dışişleri Bakan Yardımcısı Idan Roy ise geçen ay yerel bir gazeteye yaptığı açıklamada ABD yönetiminin Filistinlilere hizmet verecek Kudüs'teki konsolosluğunu yeniden açma planını rafa kaldırabileceğini duyurmuştu.